Otel mi kuracağım? Ne yapacağım lan? Muhasebecim mi lan bu benim?
Dostum sana muhasebe yapıyorum, görmüyor musun?
Ha, çok kazandım mı dostum?
Tabii ki dostum, senin için çalışıyorum. Şimdi ne kadar kazanç varsa hepsini dökeceğim önüne.
Kaç lira kazandım dostum söyle bakalım.
Dostum üç yüz lira.
üç yüz lira mı? Terbiyesiz. Çok kazansana. Kovdum seni.
Dostum çocuklar evde aç, ne olur kovma.
Tamam tamam kovmadım hadi. Abicim az fazla çalışın. Daha hızlı daha hızlı.
Anlaşıldı dostum. Evet anlaşıldı.
Tamam hazır olun. üç, iki, bir başla. Vay. Oğlum harikasınız lan. Adamlara bak lan, ışık hızına döndüler. Lan böyle bir çalışma yok, şuna bak.
Patron yeter, kolumuz koptu ama.
Artık zenginliğe zenginlik demeyeceğim. Paraya başka bir isim takacağım. Paranın bundan sonra bendeki ismi Paru. Piri de olabilir. Pırı olsun mu pırı? Pır pır olsun. Çocuklar şşt, paraya ne diyelim?
Mara diyelim patron.
Mara mı? Oğlum kafayı mı yedin? Ne marası?
Bence muru olsun.
Oğlum mara muru konuşmayın. Hadi çalışın. Lan şunlara bak lan. Beni görmediler, oldukları yerde duruyorlar lan. İkisi de çalışmıyor. Terbiyesizlere bak lan.
Dostum geçen çarşıda geziyorum.
Ey dostum ne oldu sonra?
Vallahi patron geldi ama karşıdan geliyor.
Ee?
Bu geldi geldi böyle yanıma kadar geldi. İşte Hamdi nasılsın dedi.
Sonra?
Yo dedi ki işte ya işte para para ver falan böyle yalvarıyor yakarıyor ayaklarıma kapanıyor.
Emin misin dostum, patron bak bu.
Ya, ya anlamıyor musun oğlum? Ya böyle geldi sürekli yalvarıyor. Yok işte abimsin, kralsın, paşasın falan.
Dostum bak gelecek, duyacak şimdi, ağzını burnunu kıracak.
Yok lan patrondan kim korkar ki? Ha, gelsin de göstereyim ben onun yanına kaç bıçak olduğunu.
Patron geliyor.
Ne nerede nerede?
Lan ne yapıyorsunuz orada?
Çalış çalış dostum çalış dostum çalış. Ulan patron geldi çalış.
Kimse de yok ya. Bir insan gelse de benim buramı ziyaret etse. Buraları ziyaret etsin yani. Artık ziyarete açtım ben buraya. Gelin ya. Dur şunu da alayım. Efendim hoş geldiniz. Merhabalar. Buyursunlar buyursunlar. Abla abla ne istiyorsan var. Bak buyur buyur. Sen niye kafana göre takıl. Parayı hesaba yazarız. Ya deftere yazarım ben. Sıkıntı değil. Gez gez istediğin her şeye bin. Hafta indirim var. yüz bin yüz bin yaptım. Hadi gez istediğinle gez. Oğlum beyin üstü oraya çakıldım. Abla. Abla neredesin? Gelsene, parayı vermedin. Lan parayı vermedin. Oğlum ablacığım. Ablaya bak ya. Ayıp oluyor ama. Yazdım bak bunu. Şşt. Yazdım deftere. Görürsün ha. Vay terbiyesiz ya. Şuraya bak ya. O kadar uğraştık yaptık ettik. Kocaman burada memleket kurduk resmen ya. Parayı vermeden gitti. Ne oldu lan? Oğlum şimdi oynuyordum. Nereye gittim ben? Burası neresi ya? Tycoon mı? Ne Tycoon abi? Ne ara Tycoon'a girdim ben? Niye Tycoon'a girdim? Neden girdim ki sanki? Para mı kazanıyorum şu an? Ne Tycoon bu? Unlimited Cash. Vay, burada param var. Bunu alamıyorum. Kaç param var? altmış üç. İyi para. Şunlar ne işe yarıyor? Ha, bunlar Robux'lu. Tamam, önemli değil. Abi, ha, bu free. Oo güzel. Şunlar da free. Ne yapacağız?
Oha, şehir mi kuruyorum lan? O nasıl bir tycoon lan burası? Hakikaten büyük tycoon'muş. Şu free'lerin hepsini al. Bunlar bedava. Oo. Ona deniz meniz yaptım. Geliyorum. Bekle dur. Hop. Oğlum şey mi kuruyoruz? Ne kuruyoruz biz? Otel mi kuracağım? Ne yapacağım lan? Hop. Bu üç yüz, bunu geç. Pahalıları geç. Bedavaları al. Ben biraz bedavacıyım. Bedavayı alacaksın, pahalıyı almayacaksın. Tamam. Hiçbir şey anlamadım. Oraya bir şey yazıyor ama ne yazdığını anlamadım. Dostum. Ne yapıyoruz oğlum? Şşt. Para nerede? Para da kazanamıyorum. Biraz para kazanmam lazım. Oo, oğlum. Füze mekanı kurmuşum. Orada füze gibi koşabiliyorsun. Şunlar ne işe yarıyor abi? Bunlar Robux'lu. Zaten bir şey de Robux'lu olmasa şaşarım abi. Neyse dur. Daha bedavaya bir şey kalmadı mı? Para kazandın mı az buz? Huu, iki yüz yetmiş beş mi? Efsane. üç yüz oldu oğlum. Vay, kuruyoruz bir şeyler ha. Beğendim, dur. Şunu da alayım. Abi orada ne yapıyorsun? Muhasebecim mi lan bu benim?
Dostum sana muhasebe yapıyorum, görmüyor musun?
Ha, çok kazandın mı dostum?
Tabii ki dostum, senin için çalışıyorum. Şimdi ne kadar kazanç varsa hepsini dökeceğim önüne.
Kaç lira kazandım dostum, söyle bakalım.
Dostum üç yüz lira.
üç yüz lira mı? Terbiyesiz. Çok kazansana. Kovdum seni.
Dostum çocuklar evde aç, ne olur kovma.
Tamam tamam, kovmadım hadi. Tamam, kalabilirsin. Beğendim. İyi. Sana iş veriyorum. Çocuklara para götür. Ha, para. Para. Oğlum adam çalışıyor hakikaten, baksana. Kollar yerinde durmuyor. Fıtır fıtır. Çalış oğlum, ne yapıyorsun? Klavye mi dövüyor? Oğlum o klavyeyi yeni aldım. Onu kırma. Şşt. Oğlum bak. Vallahi bak. Neyse tamam. Bakayım. Kara kara da giyinmiş ha. Güzel olmuş, elbiseni beğendim. Bana da bir tane al. Şimdi iyi para kazandık. Şunları da dolduralım. Ver abi bunu da. Oh! Mekan kuruyorum abi. Ne işe yarayacaksa. Şunu alamadım dur. Dostum bak. İşin gücün orada kol sallama. El salla, kol salla. Para para yol salla. Saçma oldu ha. Burada da bir şey var. Bu ne? Hop. Dolaplar. Tamam güzel. Oğlum. Vay! Oğlum. Bir kişi daha işe aldım. Oğlum artık patronum. Ha! Şu çalışanlara bak. Şöyle fotoğrafımı çekin oğlum. Patronu ve çalışanları. Artık bir patronum. Gözlüğüm de var. Güzelim bence. Yani iyi yani. Dostum. Şşt, güzel güzel orada çalışın. Paralar kazandırın bana. Buraları yaptıkça daha çok mu kazanıyorum? Güzel ama iyiymiş yani. Eğlenceli. Dur bakalım neler kazanacağız. Birileri de gelse de bir şeyler yapsak burada ya. Abicim üç beş daha kazanalım. Bu ne? Bura ama az kazandım şu an. Biraz daha fazla kazanmam lazım. Para geldi mi para? Abicim az fazla çalışın. Daha hızlı, daha hızlı. üç. Bak üç iki bir deyince hızlanıyorsunuz. Kollarınızı daha hızlı çalıştırıyorsunuz, tamam mı? Anlaşıldı mı?
Anlaşıldı dostum. Evet anlaşıldı.
Tamam. Hazır olun. üç, iki, bir. Başla. Vay. Oğlum harikasınız lan. Adamlara bak lan, ışık hızına döndüler. Lan böyle bir çalışma yok, şuna bak. Adamlar canavar gibi. Vay dostum be. Sevdim sizi, aferin. Makineli gibi çalışıyorsunuz. Böyle devam edin. Bana daha çok kazandırın. Patron olacağım. Paraları toplayalım abi. dokuz yüz oldu lan. Vallahi iyi çalışıyorlar. Bak iyi çalıştıkları için bayağı daha fazla kazanıyorum. Şuraya bir tane daha muhasebeci alsam ya. Bura boş kaldı. Buraya muhasebeci lazım acil. Abi şunu bile alabilirim artık. İyi param var. Şu ne?
Ana herife bak, karşıya ne kurmuş lan? Havuzlu sistem kurmuş. Ben de istiyorum lan. Ben de kurmak istiyorum. yüz kırk yedi kalmış. yüz kırk yedi ile ne kuruyoruz? yüz kırk yedi ile ancak havuzun havunu kurarız. Sadece hav olur. Havuz olmaz. Oğlum bak herkes havuz kuruyor. Şey kuruyor orada. Baksana arka tarafa. Arka tarafta adam kocaman kayaklı havuz kurmuş. Biz burada meşale yakıyoruz. Oğlum fakirliğin gözü kör olsun ya. Tövbe tövbe. Dur geliyorum bekle lan. Daha büyüğünü kuracağım. En zengin ben olacağım. Benden zengin olmayacak. Çalışın. Çalışın lan.
Patron yeter, kolumuz koptu ama.
Özür dilerim, size kötü davranmayacağım. Az çalışın, çok kazanın. Hadi bakalım. Emek ve emekçinin yanındayız. Şimdi şu karşıya doğru gidelim. Şu almadığımız neler var? Oğlum altı yüz seksen fena para değil aslında, biliyor musun? altı yüz seksen dolarım var. beş yüze şunu alırım. Hop. yüz yirmi yedi şunu alırım. Hop. Ha, ikinci kazanma mekanı. Vay. Artık zenginliğe zenginlik demeyeceğim. Paraya başka bir isim takacağım. Paranın bundan sonra bendeki ismi Paru. Piri de olabilir. Pırı olsun mu? Pırı. Pır pır olsun. Yorumlara yazın arkadaşlar. Çok zengin olduğum için paraya para demeyeceğim. Başka bir şey diyeceğim. Sizce yorumlarda paraya ne dememiz gerektiğini yazın. Hadi yorumlarınızı bekliyorum. Paraya ne diyelim? Çok paramız var artık. Baksana. İstediğimiz her şeyi diyebiliriz. Uuu oğlum. Bar ama para basıyor. Baksana para basan barım var. Vay dostum. Aa oturdum. Kendi barıma oturdum. Niye böyle oturdum ben? Oğlum bacaklarımı şeye dayamışım. Kimse de yok ya. Bir insan gelse de benim buramı ziyaret etse. Buraları ziyaret etsin yani. Artık ziyareti açtım ben buraya. Gelin ya. Dur şunu da alayım. Güzel tamam. Şu ne? Hop. Meşale yakıyorum boyuna. Kafam iyi mi ne? Anlamıyorum ki. Niye meşale yakıyorum? Abi meşale daha yak. Oğlum ben niye meşale yakıp duruyorum ya? Hii, param bitti. Hemen acil zenginleşmem lazım. Fışırt çektim parayı, tamamdır. Hop bir meşale daha. Gelsin meşaleler. Şu ne? Şurada bir yerler daha var. Bak neler kuracağım şimdi, izleyin. Ne olduğunu ben de bilmiyorum. Aa, meşale. Oğlum sürekli meşale niye kuruyorum ben ya? Ateşle bir sıkıntım mı var? Ateşle problemlerim olabilir. Yani sürekli meşale kurduğuma göre çok meşaleci bir adam olabilirim. Ne kaldı? yüz altmış sekiz. Bunu almıyor, bunu da almıyor. Şu içeridekiler çalış çalışmıyor mu lan bunlar yoksa? Dur şunlara bir hesap sorayım. Para akması lazım. Sürekli akmıyor. Sıkıntı var. Lan oğlum bak işimi savsaklıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz?
Yok patron, vallahi çalışıyoruz.
Hızlanın. üç, iki, bir. Hadi bakalım. Aferin. İşte böyle. Şimdi bakın. Size daha hızlı dediğimde daha hızlı çalışacaksınız. Tamam mı? Tamam patron, hemen söyle. beş, dört, üç, iki, bir. Daha hızlı. Tamam yeter.
Patron yorgunluktan geberdik.
Bir şey olmaz lan. Çalışmaktan zarar gelmez. Bin kazandırmışsınız. İyi. Aynen devam edin siz. Adamların başında durunca bakın nasıl fazla çalıştırabiliyorum onları. İşte böyle olacak abi. Patronsan bile ha! Güzel çalıştırmak için böyle yöntemler lazım. Gel bakalım seni alayım.
Hop seni de alayım. Daha çok para, daha çok meşale. Abi iyice meşaleye sardım ya. O ne lan? Oğlum ne oluyor oğlum? Boyuna kendime mekan yapıyorum. Ben bu şekilde giderse bu işin altından kalkamam ben. Ne kuracağım burada? Devlet falan mı kuracağım? beş yüz. Oğlum ikide birde bir kendi barıma oturuyorum. Ben kendi barımla sıkıntım var. Sıkıntı bar. Vay şunların ikisini alayım bakayım ne işe yarayacak. Bunlar daha mı çok kazandırıyor acaba? Bence daha çok kazandırıyor olabilirler ama sıkıntı yok. Şimdi şuradan biraz daha para alayım. Ver abi. Şu dışarıdaki mekanlara yatırım yapalım. Oha dağ kurdum. Hakikaten dağ mı kurdum? Oğlum ne kurdum lan oraya? Bildiğin ülke oluştu. Adacığım var benim lan. Çocuklar şşt, paraya ne diyelim?
Mara diyelim patron.
Mara mı? Oğlum kafayı mı yedin? Ne marası?
Bence muru olsun.
Oğlum mara muru konuşmayın. Hadi çalışın. Tamam patron hemen hızlanıyoruz. üç iki bir başla. Vay be sevdim bunlar ha. Başla deyince ışık hızından çalışıyorlar. Siz devam edin. Şu parayı çekeyim de gideyim ya. Oğlum yapacak başka bir şey yok mu? Şuraya bir muhasebeci daha alsak ya. İki muhasebeci bana az. Bakayım şunlar çalışıyor mu yoksa oldukları yerde duruyorlar mı? Büyük ihtimal bunlar şimdi tembellik yapıyordur. Şimdi anlarım ben hemen. Lan şunlara bak lan. Beni görmediler, oldukları yerde duruyorlar lan. İkisi de çalışmıyor. Terbiyesizlere bak lan.
Dostum geçen çarşıda geziyorum.
Ey dostum ne oldu sonra?
Vallahi patron geldi ama karşıdan geliyor.
Ee?
Bu geldi geldi böyle yanıma kadar geldi. İşte Hamdi nasılsın dedi.
Sonra?
Yo dedi ki işte, ya işte bana para ver falan böyle yalvarıyor yakarıyor ayaklarıma kapanıyor.
Emin misin dostum, patron bak bu.
Ya, ya anlamıyor musun oğlum? Ya böyle geldi sürekli yalvarıyor. Yok işte abimsin, kralsın, paşasın falan.
Dostum bak gelecek duyacak şimdi ağzını burnunu kıracak.
Yok lan patrondan kim korkar ki? Ha, gelsin de göstereyim ben onun dünyanın kaç bıçak olduğunu.
Patron geliyor.
Ne nerede nerede?
Lan ne yapıyorsunuz orada?
Çalış çalış dostum çalış dostum çalış. Ulan patron geldi çalış.
Lan terbiyesizler. Ben gidince işimi bırakıyorsunuz. E, patron özür dileriz. Vallahi çalışıyorduk. Bir daha görmeyeyim ha. üç iki bir hızlı. Aferin. Daha hızlı. Sevdim bunları. Ne dersem yapıyorlar. Ara sıra işten kaytarıyorlar ama o kadar da olur. Yani herkes kaytarıyor yani. İşte, işten kaytarmayan mı var abi? Şu karşıya gideyim. İyi para topladım ya. Işık hızıyla hop güm geldim. Tamam. Şunlar pahalı mağalı ama. Oha havuza su doldurmak için bir sürü para harcadım ya. Abi havuza su doldurmak için bu kadarcık para harcanır mı ya? Vay abi şekile bakın lan, çok güzel olmadı mı? Ben çok beğendim. Şunu da alayım dur. Hop. Şuraya gideyim de şuraları biraz daha geliştireyim. Vay oğlum konuklar gelmeye başlamış la. Efendim hoş geldiniz. Merhabalar. Şşt. Bak bak. Efendim hoş geldiniz. Merhabalar. Buyursunlar buyursunlar. Ee, çok güzel şey dondurmamız var. Yeni getirdim Maraş dondurması. Şşt. Abla abla ne istiyorsan var. Bak buyur buyur. Şurada istediğin yere otur, ye iç eğlen. Hepsi bedava. Bedava diyorum çaktırmayın ha.
Sen ye kafana göre takıl. Parayı hesaba yazarız. Yani deftere yazarım ben. Sıkıntı değil.
Lan defter dedim üstüme çıkacak. Dur abla dur.
Abla oğlum bana saldırmayacaksın. Git havuza gir bir şeyler yap yani. Kafana göre. Bak al sana bir havuz. Git gir hadi. Beğenmedin mi? Atla atla. Oh su yok içinde lan. Kız havuza girdi ama hiçbir şey. Neyse kaçtı zaten. Gez gez istediğin her şeye bin. Tanesi ucuz ya. yüz bin lira. Hafta indirim var. yüz bin yüz bin yaptım. Hadi gez istediğinle gez. üç beş gelsinler de. Arkadaşlarına da söyle onlar da gez. Oğlum terse binme. Ters yere gidiyor. Öyle değil. Şşt. Bak havuza sakın pisleme ha. Ona göre. Havuzlar temiz yeni yıkattırdım. Oğlum görüyor musun? İşler hemen açıldı ha. Vay be çalışınca demek ki oluyormuş. Nereye gitti lan o? Kafayı yiyeyim. Oğlum nereye gidiyorsun? Tövbe estağfurullah dağları açtı gitti lan. Oğlum o kadar şey yaptık sen niye gidiyorsun abla? Abla orayı değil burada burada. Şşt, mekan burası orada değil ablacığım. Ablaya bak ya. Abla nereye gidiyor lan? İlginç bir şekilde dağlara taşlara vurdu kendini. Tuhaf. Neyse ablacığım sonra görüşürüz. Abla sıkıntılı. Daha yukarı. Ablacığım tamam yapıyorum buralarda güzelleştiriyorum. Oğlum taşların altında mı kaldı abla lan? Abla ölecek orada galiba. Ablayı üsteyerek yapmadım. Gel yukarı gel. Bak kaykay da yaptım gel gel. Kay birazcık. Oğlum kaykay yaptım gelsene nereye gittin? Taşlara dağlara vurdu kendini ya. Şurada kocaman yer yapıyorum. Vay üstünü bile kapattım. Şuradan biraz para çekeyim dur. Artık para akıyor. Bizim muhasebeciler hakikaten harıl harıl çalışıyor galiba.
Tabii çalışıyoruz dostum, sen devam et, biz çalışırız.
Aferin. Şuradan aşağı kayalım bakalım. Ha şuna bineyim dur. Hadi kaydır beni. Hop. Allah! Ah uh anam. Neyse güzelmiş fena değil. Mekana bak lan iyice zengin mekanı oldu burası ha. Bundan sonra daha çok çalışıp daha çok şeyler kazanmalıyım. Oğlum şöyle aşağı doğru kayayım dedim ama oğlum böyle kayılmaz ki ama. Lan dur. Ay. Oğlum beyin üstü oraya çakıldım. Abla. Abla neredesin? Ablaya bak ya biz boğuluyoruz oradan denize atladı. Deniz de güzel ama. Bir dakika. Şşt. Gelsene parayı vermedin. Lan parayı vermedin. Oğlum. Ablacığım. Terbiyesize bak. Oğlum bak o kadar oynadın gezdin parayı vermeden gidiyorsun. Şşt. Nereye gidiyorsun? Bekle. Ablaya bak ya. Ayıp oluyor ama. Yazdım bak bunu. Şşt. Yazdım deftere. Görürsün ha. Vay terbiyesiz ya. Şuraya bak ya. O kadar uğraştık yaptık ettik. Kocaman burada memleket kurduk resmen ya. Parayı vermeden gitti. Neyse yapacak bir şey yok. Abla sonra görüşeceğiz seninle ha. Ben de senin mekanına gelip gezip eğleneceğim. Para vermeden gideceğim ha. Vay arkadaş ya. Adam insan, insan bir para verir. Parayı niye vermiyorsun? Hadi gezdin para ver. Hadi vermedin gezme. Hadi gez, geziyorsun. Yani parayı öyle işte yani. Anlatamadım ama olsun. Sıkıntı yok. Şuradan başka gidecek bir yer var mı? Bitti mi yani? Bu kadar mı? Oğlum ne yapacağız artık? Bu kadar bu kadar basit miydi bu ya? Birileri gelsin abi. Birileri gelsin şey yapsın. Buralarda bir gezin, eğlenin yani. Bir şeyler yapın. Bu Robux'luymuş. Oğlum çalışıp duruyorsunuz boşuna ya. Artık boyuna para kazanıyorum. Ne olacak oğlum bu paralar? Şşt, çocuklar.
Ben de sizle çalışacağım. Para kazanıyoruz ama yapacak bir şey yok. Müşteri yok. Ben de çalışmaya başladım. Ne yapalım? Artık işte patronken olduğumuz yerde mekanda ameleye döndük. Yapacak bir şey yok. Bundan sonra böyle. Evet arkadaşlar, bu videonun da bu şekilde sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyorum. Çünkü Roblox isteyen arkadaşlar vardı. Şöyle girdim bir mekana, baktım burada değişik değişik şeyler var. Millet, yani millet değil, sadece ben tek başıma burada kendime bir park ve alan kurdum. Ne işe yaradığını bilmiyorum ama bunu bilenler yorumlarda yazsınlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Roblox'ta çekmemi istiyorsanız, Roblox'ta devamını gelsin istiyorsanız lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Tabii ki yorumlarınızda da böyle eğlenceli olacak oyunları bana önerebilirsiniz. Abi şu oyun çok güzel, gelin beraber oynayalım derseniz de oynayabiliriz. Bir sonraki videoda görüşürüz diyorum. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın. Bay bay.